Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar, ben bu oyunu biraz oynadım. Oyun çok güzel. Yani bayıldım. Başka bir oyun daha yüklemeyi düşünüyorum. Abimin söylediği bir tane oyun var. Tablete değiniyor. Çok güzel bir oyunmuş. Onu da oynamayı düşünüyorum. Ve benim durumum bu arkadaşlar. Oyunda durumum bu benim. Gördüğünüz gibi. Güzel. Hadi diyorum. Şuraya bir gelelim. 5 kişiyiz. Şu tabancalıyı önce bir halledelim. Of. Bu bir de zırhlı gibi bir şey. Zırhlı. Hadi. Oo. Bu biraz ağırdı. Oo. Bu ölsün. Sen de öl. Sana şundan vurayım. Tamamdır. Daha 5 dalga var arkadaşlar. Biz sadece birinci dalgayı bitirdik. Oyun bu kadar kolay değil. İlk başları bayağı kolay ama ben şu an bayağı bir ilerledim. Bayağı biliyorum da biraz ilerledim. Onun için biraz sıkıntılı. Bir can bassın bu herkese. Bu bir vursun onları. Oo, bu öldü, güzel. Da vursun. Ya şunu abanıyorlar ya. Şu pompalılıya bayağı vuruyorlar. Onlardan bir kişi daha öldü. Ya bu pompalılıdan ne istiyorsunuz la? Ne istiyorsunuz pompalılıdan? Ne istiyorsunuz oğlum? Ne istiyorsunuz lan? Harbiden ne istiyorlar la? Neyse.
İşte yani bana göre eğlenceli geldi. Eğer size eğlenceli gelmediyse yorumlara yazın. Yorum okumayı biliyorum. Bir tane videomda bilmiyorum derim ama öğrendim. Oyunu beğenmediyseniz yoruma yazın. Yorumlara yazın. Ben başka oyun yüklerim yani. Daha güzel bir oyun yüklerim. Sıkıntı yok. Hadi bunu öldürek la bari.
Hadi gidiyoruz.
Onda bir videodayım. Can bas. Oo. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video çekmiyorum. Affedin. Her şeyin arasına sıkıştıramadım. Bir sürü şey yapıyorum da. O kadar şeyimin, egzersizimin falan arasına sıkıştıramadım. Bugün öyle bir zaman buldum. O kadar zamanımın arasına sıkıştıramıyorum. Bugün bir zaman buldum. Boş vakit. Ben de onu böyle yapayım dedim. Abo, benim tek adam gitti la. Hadi, tek adamdan bir şey olmaz. Bir tane adamdan bir şey olmaz herhalde. Oo oo oo. Oo. Boss gidiyor. Bossları ölüyor. O o o o. Sıkla. Kolu yok ama adam. Kolu yok ama adam ya. Adam gibi adam ya. Hop hop hop.
Güzel. 86 vurdum. 86 iyi değil. Çelik yeleği var bir de. 200 200 vurdum. Ne geldi la? Bir tane video gelmiş, neyse. YouTube videosu dediğim de başkasının kanalı. Ferit'in kanalı. Şöyle. Bakalım video. O video 6 dakika olmuş bile. Arkadaşlar, bir de size bölgeyi göstereceğim. Bir de benim bölgem var. Kafadan vuruyorlar bazen. O güzel oluyor. Tek zombilere tek atıyorlar. 300 vurdu lan. Adam 300 vurdu. Güzel. Birinci zombi dalgası püskürtüldü. Sıra ikincide. Gel, bunu da geçtim. Oo. Şuna şöyle yapsak. Şuna şöyle vursak. Buna da bununla vursak tamam. Şuna böyle vursak. Buna şöyle vursak. Bir geberin. Şunu da böyle öldürsek. Bunu da böyle öldürsek. Bir tane kullanayım. Kilitlenin şuna. Kilitlendiler. Dojladı la zombi. Ya bu zombi nasıl dojlayabiliyor? Şu zombi böyle. Bu zombi böyle. Bu zombi böyle. Öldürdüm. Sıradaki bu. Bu da zaten tek vuruşta öyle kazmayla öldürdü adam.
Burada şu karanlıklara saldıramıyorlar. Bunlar da böyle olsun. Öyle. Ne hepsi zombi de. Onlar görüş alanlarında değil. Oyunun da böyle bir şey var işte. Şuna şöyle öldürsem. Şunu şöyle öldürsem. Tamam. Şunu da şöyle. Şunu şöyle kafadan tekle. Şunu da şöyle ikiyle. Bunu da böyle öldürsem. Bunu da böyle kafadan vuruşla. Bunu böyle kafadan vuruş tekte. Bunu da artık böyle öldüreceğim. <laughs> 624 vurdum lan adama. Adam da değil ki zombi. Zombiye 624 vurdum. Arkadaşlar, video biraz kısa olursa kusuruma bakmayın. Şu an yok. Arkadaşlar, şimdilik yeterli. Çok uzun bir video çekemiyorum. Öyle bir şeyim yok. Arkadaşlar, size son olarak bölgemi göstereyim. Böyle bir yer. Gördüğünüz gibi böyle. Daha şuraları açmadım. Açamadım yani. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.